Şu anda sitenin gelişmekte olan hali. E, öncekine ek olarak ürünleri ekledim. En üstte gösteriliyor. İsimlerini, resimlerini ve I D'lerini ekledim her ürün için. Bunun için database'te products tablosu oluşturdum. Burada e, kendi sitesinden resimlerin U R L'lerini aldım. İsimlerini, bir de I D'lerini aldım. Ee, onun dışında bu değerlendirme kısmında artılar, eksiler şeklinde değerlendirmeler gösteriliyordu. Bunların hepsini yorum sayısına çevirdim. Kaç tane yorum varsa o kadar değerlendirme olarak gösteriliyor. Burada top beş feature kategorisinin yüzdeliklere bölünmüş hali. Burada duygu dağılımları. Ürünlerin artıları, eksileri. Bunları da tek tek kontrol ettim. Ee, şöyle ki kırk yoruma kadar L L M iyi sonuçlar veriyor. Ama elli yorum gönderince bazı anlam karmaşaları yaşanabiliyor. Bir de e, none gibi istemediğimiz değerler döndürebiliyor. Onun için kırkar kırkar göndermeye çalıştım L L M'e. Ee, en çok şikayet edilenler, en çok önerilenler, bir de kullanıcıların beklentileri. Burada ürün analizleri kısmında iki farklı ürünler analiz edilip karşılaştırılıyor. Burada mesela gözlük ve kaskı kıyaslayacak olursak, yani ortak noktaları var ama birbirlerinden biraz uzaklar. E, beklentileri karşılamak ve kullanım kolaylığı konusunda birbirleriyle yarışabilirlermiş aslında. Ama tabii kask daha iyiymiş gözlüğe göre. Bu şikayetler kısmında da e, frontend bu şekilde. Bir de arama kısmı ekledim. Mesela bedenini neye göre alacağınızı öğrenmek istiyorsanız ayakkabı için mesela size yazarsak e, çok fazla e, doğru değilmiş size. Onun için birazcık da e, kullanıcının, yani pardon, üreticinin daha doğru ölçüler almasını öneriyorlar sanırım. Bundan şikayetçi oluyorlar. E, bir de kullanıcılara tavsiyeler konusunda yine size yazacak olursak e, daha büyük beden almamızı öneriyorlarmış. Yani tüketici biraz şey üretici birazcık ölçüyü yanlış almış gibi. Başka bir ürün için deneyelim. Akıllı saat için mesela e, G P S dersek G P S konusunda mesela sıkıntıları varmış akıllı saatin. Zaten yüzde elli oranında pozitif yorum vardı. Diğer hepsi negatifti. Raporlar kısmında da bu şekilde renkli grafiklerimiz var. Daha çok feature categories, işte e, bu gösterge panelindekilerin grafiğe dönüştürülmüş hali gibi düşünebilirsiniz. Burada e, son güncelleme kısmını direkt Analysis Summary tablosundan alıyor. Burada last updated. Yani her ürün için farklı. Oraya herhangi bir sayı koymadık. Gerçekten de ürün en son ne zaman güncellendiyse, yani bu ürün yorumları en son ne zaman güncellendiyse o saat yazıyor. Ona göre doğruluğunu da ölçebilirler belki. Geriye kalan tek şey sanırım e, dil çevirisi. Onun için de i eighteen next kütüphanesini kullandım ama sürekli invalid hook e, call hatası veriyordu. Onun için e, birazcık daha geliştirmem lazım dil konusunda. Onun dışında başka önerileriniz varsa e, geliştirmeye çalışırım elimden geldiğince.